Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Sine+ iki bin iki yüz H D uydu alıcısının süper ayarlardaki Redshare'i aktif ederek Hotbird, Astra gibi yabancı uydulardaki şifreli kanal açmasını sağlayan özelliği nasıl aktif edeceğimizi ve nasıl kullanacağımızı göstereceğiz. Öncelikle cihazımızdan menüye girip sistem kısmından süper ayarlara gireceğiz. Eğer sizde burada süper ayarlar gözükmüyorsa bu ekran üstündeyken kumandadan altmış dokuz altmış dokuz yaparak süper ayarları aktif edebilirsiniz. Ardından Redshare'i aktif açık konumuna getirip OK diyorum ve bağlana OK diyorum. Bağlana OK dedikten sonra cihazımızı kapatıp açarak tekrar aynı yere gelip bağlanıp bağlanmadığını kontrol edeceğiz. Evet, cihazımızı kapatıp açtık. Şimdi cihazımızdan menüye tekrar süper ayarda girip Redshare OK dediğimizde altta hemen bir yıllık süreyi aktif ettiğini görebilirsiniz. üç yüz altmış beş günümüz kaldığını bize söylemekte. Şimdi normal OK deyip kanal listesine giriyoruz. Info tuşuna basarak buradan Hotbird uydusunu seçiyoruz. Buradan Animal Planet'e OK diyelim. Şu anda gördüğünüz gibi açmış olduğu bu kanal, e, şifreli bir kanaldır. Hotbird uydusu üzerinden bu Redshare özellikle bu kanalları açmakta. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabi bunu kullanabilmeniz için cihaza bir wireless adaptör alarak evinizdeki internet ağına bağlanmanız lazım. Şifre kısmına bağlantısını internetten talep eder. Uydu yayınları, görüntü, ses vesaire de bunlar da Hotbird anteniniz üzerinden gelmektedir.